Merhaba hanımlar, Hlltas YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomda pıtırcıklı örgü modelini anlatmaya çalışacağım. Daha çok bebek battaniyesinde kullanılan bir model ama tabii kullanım alanı istediğiniz zevkinize göre değişebilir. Bebek battaniyesi olur, koltuk şalı olur, daha kalın bir ipten yaparsınız, güzel bir T V battaniyesi olur. Şöyle el altında kullanabileceğiniz tarzda. Bir yastık kılıfı olur. Çocuk hırkalarında desen olarak uygulayabilirsiniz. Çeşitli alternatifler var. Artık o sizin kendi zevkinize, yaratıcılığınıza kalmış. Ben şu an örgünün tekniğini anlatmaya çalışacağım. İki farklı versiyonunu denedim ben. Bakın bu tek sıra halinde olan sık versiyonu. Şu kısım da biraz daha seyrek modelli bir şekilde yapılmış hali. Şimdi şundan anlatmaya başlayalım. Yine modelimiz tığ işi bir örgü. Ben üç numara tığ kullandım. Bebe yünü. Bebe yünüyle üç numara tığ kullandım. Bakın şurada beş sıfır ama üç milimetre yazan normal yün tığlarıyla örebilirsiniz. Elinize göre ayarlarsınız onu. İpinize göre de değişir. Elimde bebe yünleri var çeşitli renklerde. Renk tercihi yine kendinize ait. Modelimize zincir çekerek başlıyoruz. Hemen şöyle modeli göstermek amacıyla biraz zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane çektim. Çok sıkı çekmeyin. Daha sonra bu zincirlere batmamız gerekiyor. O yüzden çok sıkı sıkı zincir çekmeyin. on beş zincir çektikten sonra bir, iki, üç tane zincir çektim. Yukarıya çıktım. İpimi bir kez doladım. üç zinciri atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapacağım. Başlangıç sıramız bu, ilk sıramız. Bir adet ikili trabzan yaptım. Şimdi bu zincirimizin her zincire bir kez batarak bir sıra ikili trabzan yapalım. Ondan sonra renk geçişi yapıp devam edeceğiz. Modelimizi kurmaya başlayacağız. Model sık iğneden oluşuyor. Sık iğne olarak ilerliyor modelimiz. Bu başlangıç sırasını ben biraz geniş düşsün diye trabzan, ikili trabzanla başlıyorum. İsterseniz sık iğnede de başlayabilirsiniz tabii.
Hemen son zincire de batıyorum. Güzel batamadım. Son zincire batmasak da olur. Tamam, bunu batmayalım artık. O biraz fazla çekmişim, oturmuş, o yüzden olmadı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört trabzanımız var. Bir de bu başlangıç zincirimiz var. Şimdi burada hemen renk geçişine başlıyoruz. Bakın şurada gördüğünüz gibi hemen pıtırcıkları yapmaya başlayacağım. Renklerimizden bir tanesini alıyorum iplerden. Renklerinizi istediğiniz gibi, mesela bu erkek bebek için daha uygun tonlar, farklı bir tonlarla kız bebek için de yapabilirsiniz. İplerde renk geçişi yaparken çok belirgin olmaması için hanımlar şöyle bir teknik göstereyim. Gerçi önceki videolarımda da mutlaka bahsetmişimdir ama ilk önce şöyle bir düğüm yapıyorum. İlmeğimi alıyorum. Bakın şurada trabzanımızı ördüğümüz zaman şurada son ikiliyi çekerken bunu çekmek beyaz ip yerine geçiş yapacağımız iple çekerseniz direkt ip, ilmeğinize renkli ipiniz geçmiş olur ve geçişleriniz daha düzgün olur. Bu tekniği kullanabilirsiniz hanımlar. Şimdi iki zincir çektim. Örgümü çevirdim. Hemen bir tane trabzanımı yapıyorum. Bir tane şey net örgüyü net görebilmeniz için şu kenardan iki tane trabzan bırakalım. Pardon, iki tane sık iğne yapayım. Kenar olsun. Kenar kısmında bir tane fazladan sık iğne yapın. Şu an kenar olduğu için iki tane sık iğnemi yaptım. Sonra iki kez tığıma ipi doluyorum. Sıradaki trabzanın tepesine batıyorum ve burada iki kez çektiğimiz ipi dört defa da çekiyoruz. Yani birinciyi tek çektim, ikinciyi çift, üçüncüyü çift, dördüncüyü çift çekip bitiriyoruz. Bakın burada uzun bir tane dörtlü trabzanımız oldu. Şimdi bu trabzanı şöyle öne doğru biraz ittirerek geliyoruz. Şimdi sıradaki trabzanın tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde ilk pıtırcığımız oluşmuş oluyor. Bakın hemen çevirelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ilk pıtırcığımız oldu. Hemen bir tane yaptık. Yani şu sık modeli gösteriyorum şu anda. Bu bir dolu bir boş diyelim buna. Bu şekilde yapmak için bir tane sık iğneden sonra tekrar iki tane ipimizi doluyoruz.
Yine aynı şekilde dörtlü trabzanımızı yapıyoruz. Dörtlü trabzan oldu. Sıradaki trabzanın tepesine sık iğne batarak birleştirmiş oluyoruz. Bakın şimdi iki tane trabzanımız oldu. Ben birkaç tane daha göstereyim. Bir sık iğneden sonra tekrar iki kez doladım. Yine dörtlü trabzanımı yaptım. Ve şurada geldim. Sıradaki trabzanın tepesine bir tane sık iğne yaptım. Tekrar iki kez doladım. Yani birinde dörtlü trabzan yapıyoruz. Birinde sık iğne yapıyoruz. Bir dörtlü trabzan, bir sık iğne şeklinde ilerliyoruz. O trabzanları orada sık iğne ile birleştirince trabzanlar orada pıtırcık gibi duruyor. Evet. Şimdi son trabzan tepesine de battık. Şimdi burayı da iki tane yapalım. Az önce bir tane zincire batamadığım için tek sayıyla başlarsanız hanımlar kenarlarda ikişer tane e, tra, sık iğne boşluğunuz olur. Ya ben şimdi on beş başlamıştım. Bir tanesini çok sıkmışım diye batamadım diye on dört oldu. Yani tek sayılarda başlarsanız bu her kenarda ikişer tane sık iğne şeklinde boşluğunuz denk gelecektir. Ben şimdi şurada bir tane göstermek için boşluğa bir tane sık iğne yapıp o kaybettiğim zinciri tekrar aldım. Bir, tekrar iki zincir çektim. Örgümü çevirdim. Bu sıramız artık sık iğne sırası. Her boşluğa, şuradaki gördüğümüz her sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Her, hepsini sırayla atlamadan, şu pıtırcıkların tepesindeki boşlukları da atlamadan birer tane sık iğnemizi yapalım. Yani on beş tane olacak. Arada bir sayın. Şurada çünkü bazen şu trabzanların tepesindeki sık iğneler gözden kaçabiliyor. Ya da şunlar arada kalıyor, gözden kaçabiliyor. Arada bir sayın denk gelmesi için. Evet. Şimdi on beş tane oldu. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane sık iğnemiz oldu. Şimdi burada hemen renk geçişi yapacağım. Şuradaki sık iğnenin son ördüğüm sık iğneyi geri söküyorum. Şurada iki tane ilmeğim kalsın. Ve hemen beyaz ipime geçiyorum.
Beyaz ipimi aldım tekrar. Kırmadım ben ipi. İkişer sırada bir değiştiği için beyaz ipi kırmayın. Diğer renkli ipleri çok uzun süre yürütmek istemiyorsanız kırabilirsiniz ama beyazı kırmanıza gerek yok. Artık diğer renkleri de renk sıralamasına göre kırarsınız ya da kırmazsınız. Evet, şimdi çevirdim. Şimdi bir tane kenar için bir tane sık iğnemi yaptım. Az öncekinde bir sık iğne yaptık. Daha sonra ilk pıtırcığımızı koymuştuk. Şimdi pıtırcıklar üst üste değil de şöyle aralara gelmesini istiyorsanız eğer, ben öyle yaptım bunu. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle yakından göstereyim. Bakın pıtırcıklar aynı hizada değil. İkisinin arasında bir pıtırcık var. İki tanenin arasında üst sıradaki pıtırcık var. Bu şekilde ayarlamak istiyorsanız eğer, az önce kenardaki bir taneden sonra bir sık iğne yapmıştık. Ondan sonra pıtırcığımızı yapmıştık. Bunda bir tane kaydıracağımız için bir sık iğne daha yapıyorum. Yani kenardaki ilk sık iğnemizle beraber üç tane sık iğne yaptım. İpimi iki kez doladım. Yine aynı şekilde dörtlü trabzanlarla sıramızı tamamlayacağız. Bir dörtlü trabzan, bir tane sık iğne. Modelimiz bu kadar. Hiçbir zorluğu yok. İstediğiniz büyüklükte, istediğiniz sayıda. Ben de bu arada daldım gittim. Sık iğneleri, trabzanları unuttum. Hemen trabzanlarımızı, pıtırcıklarımızı yaparak ilerleyelim. Yani iki sıradan oluşuyor modelimiz. Dediğim gibi kolay bir model. Ve de gayet de kullanışlı, rengarenk cıvıl cıvıl battaniyeler yapabilirsiniz. Bu beyaz sıramızı da tamamlayalım. Evet, sona geldik. Sonda da yine üç tane sık iğne yapacağız. Ve şimdi iki zincirimi çekiyorum, örgümü çeviriyorum. Üst sıraya komple her trabzanın tep-, pardon sık iğnenin tepesine bir tane daha sık iğne yaparak ilerliyor. Çok sıkı yapmayın hanımlar, yumuşak dökümlü olması için yumuşak yumuşak örün. Fazla böyle sıkı olmasın. Yaptığınız işin şeyine göre değişir tabii ama battaniye yani biraz yumuşak dokulu bir şey olursa daha güzel olur. Seçtiğiniz ipe göre tığınızı ayarlarsınız. Biraz fazla ip yiyen bir model. Çok dolgulu olduğu için sürekli sık iğne olarak yavaş ilerliyor ve çok dolgulu bir model. Hemen bir renk daha katayım isterseniz hemen. Onun da duruşunu yakından. Tekrar beyazdan sonra yine aynı şekilde bir sonraki rengime geçiyorum. Hemen buraya da bir sıra pıtırcık yapalım.
Örgümü çevirdim. İlk boşluğa bir tane. Şimdi tekrar bu tarafa kaydıracağız pıtırcığımız. Bakın şimdi bu ortada duruyor, içte duruyor. Şimdi bu tarafa kaydıracağız. Onun için iki tane sık iğne yaptım. Kenardaki ile beraber, kenar için ayırdığımız bir sık iğne ile beraber iki sık iğne yaptım. İpimi iki kez doladım ve pıtırcık, birinci pıtırcığımı işledim. Sonra bir tane sık iğne. Bu sıramızda bundan sonra bu şekilde ilerleyecek. Evet, pıtırcıklı battaniyemiz tek, e, tek boşluklu olarak, yani sık aralıklı olarak bu şekilde örülüşü bittikten sonra güzel bir kenar örgüsü yapabilirsiniz. Düz sade bir kenar daha hoş gider buna. Çünkü ortası pıtırcıklı kabartmalı olduğu için sade bir kenar modeli seçerseniz gayet güzel olur. Hemen bu sıradaki da çevirip göstermek istiyorum pıtırcığını. Kanalıma hanımlar abone olup videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Yani destekleriniz beni memnun ediyor, yorumlarınız. Evet. Şimdi bir sonraki sıramızın da duruşu bu şekilde hanımlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Eğer şu tekli bölümü de, e, seyrek motifi de anlatayım ben size kısaca. Burada da yaptığımız farklı bir işlem yok. Sadece mesela bir pıtırcıktan sonra şuraya üç tane boşluk bırakıyorsunuz. üç tane sık iğne yapıyorsunuz. Sonra bir pıtırcık. üç sık iğne, bir pıtırcık. üç sık iğne, bir pıtırcık şeklinde ilerleyeceksiniz. Ondan sonra bir sonraki sıra, üst sıradaki pıtırcıklarda ise onlar ortaya denk gelecek şekilde kenarını yapacaksınız. Tam ortasına şuradaki üç tane sık iğnenin tam ortadakine denk gelen e, trabzanın tepesine bir tane pıtırcık yapacaksınız. Ondan sonra yine üç sık iğne bir pıtırcık, üç sık iğne bir pıtırcık diye ilerleyince bunların hepsi otomatikman aralarda kalacak. İsterseniz böyle biraz daha seyrek modelde de yapabilirsiniz. Tercih sizin hanımlar. Yani bunun küçük detayını da verdikten sonra artık anlatacak bir şeyimiz yok. Şöyle bir kenar yaptım ben buna. Sık iğne ile bir kenar gittim modelini göstermesi için böyle bir kenar yapabilirsiniz. Evet hanımlar, pıtırcıklı ve kolay bebek battaniye modelimiz bu şekilde. Yine de elimden geldiği kadar anlattım. Umarım beğenirsiniz. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin diyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.